Mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Ben spikeriniz Efe Polat Elagöz. Bugün Boğalar ile Çotanaklar karşı karşıya geliyor. Mehmet sol tarafa doğru gönderdi Berat. Berat'tan sol kanada müthiş bir pas. Ancak topu alan Halim. Halim pası Berat'a. Berat ceza sahasına. Berat vuruyor, savunmadan dönüyor top. Semih topu aldı. Abdül. Abdül'den müthiş bir dribling. Abdül gidiyor. Abdül. Abdül sağ kanattan geldi. Abdül'ün pası. Süleyman çekti topu. Süleyman'ın pası. Geriye doğru. Osman. Onur. Onur'un pası Ali. Ali topu kaptırdı Osman. Sina. Taç Çotanakların. Osman tacı kullandı. Abdül. Çevirdi Osman. Osman. Süleyman. Korner kullanacak Çotanaklar. Orta içeriye doğru. Kafa vuruşu. Sol kanada doğru pas. Onur topu aldı. Onur'dan çok güzel bir ara pası. Berat top alan isim. Onur. Berat. Top Berat'ta. Berat. Berat. Geriye döndü. Onur. Onur rakiplerini geçemedi. Tunağan top aldı. Topuk pası. Akın. Osman'da top. Tunağan top aldı sol kanatta. Tunağan'dan ara pası. Süleyman Yunus'la ikili mücadelesini Yunus müdahaleyi yaptı. Taç kullanacak Çotanaklar. Tacı kullanan isim Süleyman. Sercan Süleyman. Taç Boğalar'ın. Yunus. Kafa Osman. Osman Yunus. Akın. Tunağan. Güzel bir çalım. Tunağan. Çekti topu. Pasını verdi. Osman. Osman. Ceza sahasına girdi Atakan. Yunus. Yunus'un pası mükemmel. Halim. İleriye doğru pas. Gol pozisyonu karşı karşıya. Berat vurdu. Mükemmel bir gol. Berat attı. Berat. Muhteşem bir gol attı. 78 numaralı formasıyla gol Berat. Üst direğe çarpan top Berat Alazoğlu. Top ağlara gidiyor 16. dakikada Boğalar 1-0 önde Çotanaklar karşısında. Akın. Tunan.
Tuna'nın pası Süleyman. Osman. Tunahan. Osman. Abdül yerde kalıyor. Müdahale, serbest vuruş kullanacak Çotanaklar. Osman topun başında. Çotanaklar free kick organizasyonu deniyor. Tuna'nın pası orta ceza sahasına, kaleci Talha. Faul dedi hakem. Uzun pas ileriye doğru kafayla indirilen top. Berat topu aldı. Berat. Berat'tan ileriye mükemmel bir pas gelebilecek mi? Tunağan koşu yaptı. Tunağan. Top Tunağan'dan hızlı oldu. Out kullanacak Çotanaklar. Bilal'in pası Caner. Akın. Akın topu kaptırdı Tunağan. Tuna'nın pası Onur'a. Onur ileriye doğru. Savunmanın müdahalesi. Ali indirdi topu. Sercan. Halim aradan oynadı. Caner. Halim. Halim topu ayağında tutamadı. Akın. Pas Semih sağ kanada doğru. Geriye doğru pas Asım. Semih. Osman. Tunan. Akın. Tunan ceza sahasında Yunus. Akın. Osman. Akın. Osman. Süleyman ceza sahasında, Süleyman yerde kalıyor, karar penaltı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Süleyman topu başında. Süleyman dışarıya attı. Pardon, gol. Süleyman, Süleyman, Süleyman. Çotanaklar beraberliğe kalıyor golcüsüyle Süleyman Urhan. 28. dakika Çotanaklar beraberliğe yakalıyor. Semih. Abdül. İleriye doğru pas. Savunmanın müdahalesi. Akın, Serkan. Halim. Akın topu aldı. Akın. Tunan. İleriye doğru pas. Kaleci Talha Yılmaz topu aldı. Sina. Onur. Onur ileriye doğru pas. Semih. Onur taç.
Abdül. Berat. Onur. Sina. Onur. Sol kanı tekrar. Berat. Berat dribling rakibini geçti. Berat orta ceza sahasına. Savunmada Caner. Berat top oyunda tuttu. Sağ tarafı doğru pas Abdül. Semih. Osman. Savunma. Akın. Halim. Halim'in pası Berat'a. Berat gidiyor, mükemmel bir dribling. Berat karşı karşıya. Berat vuruyor, kaleci. Kaleci Bilal. Berat tekrar top aldı. Yaptı ortasını. Voleye vuramadı. Halim araya girdi. Kaleci Bilal. Boğalar gole çok yaklaştı. Caner. Akın. Akın. Süleyman. Osman. Osman ileri doğru pas. Abdül koşu yapan isim. Abdül. Abdül. Orta. Kafa vuruşu. Dışarıya. Korner. Osman orta içeri doğru kafa vuruşu. Taç kullandı Boğalar. Sina. Bir taç daha. Onur. Ali. Sercan. Savunma. Araya girdi. Hidayet. İlk yarı.